Bakın, burada İsrail'de ta yıllardan beri gelen bir ticaret var. Bu ticarette Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Türkiye'deki sağduyulu insanların kırmızı nokta çizgisi neydi? Filistin ve Gazze. Oradaki insanların Mescid-i Aksa bizim ilk kıblemiz. Bu konuda Ukrayna'dan bir şey çıkmayınca bu şeyi gündeme getirdiler. İsrail e, Filistin meselesini gündeme getirdiler. Burada Türkiye'yi bu işin içine çekmek için Amerika'sı da, Avrupa'sı da, Orta Doğu'su da, o şer güçlerde hepsi buna İran'da dahil. Bunu Türkiye'yi oraya çekmek istediler. Ve onlar da şey yapıyorlar, istiyorlar. Aynen Mustafa Bey'in söylediği gibi diyor ki Türkiye ile şeyi İsrail ile irtibatı kesin, ilişkileri kesin. Gerekirse ilişkiler de kesilir, gerekirse ticaret de durur. Ama bugün Türkiye İsrail'e karşı tek devlet olarak, devlet başkanı olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, devlet olarak da Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu anda en açık bariz e, taraf.
Ne yapıyor ya?
Yani şöyle bir dakika.
Daha ne yapacaktı?
Ne yapıyor abi ya? Bana söyler misin ya?
Daha ne yapacaktı? Daha ne yapacaktı?
Yani
Ya burada sallıyor.
Ya şimdi
Onun gönderdiği malzemeleri de İsrail Filistin'e sallıyor.
şimdi dur dur bir
Ne
neye saldırıyor?
dakika dur dur.
anlatıyorsunuz siz ya?
Üstad
Ya bırak ya bunlar.
Ne anlatıyorsunuz siz?
gerekirse ilişki bir dakika bak, gerekirse ilişkileri keseriz değil mi?
Bir de
Mesela on üç bin çocuk ölmüş. Gerekmiyor mu daha?
Yetmiyor.